Çok kızlarla kavga ettim biliyor musun?
Serap ağlayacak bir durum yok canım. Niye ağlıyorsun? Boş ver.
Hayal kırıklığı.
Hayır yani. yok, yok, Yani?
Hayır, ne biliyor musunuz?
Zaten giderken Ne oldu?
O kadar yalancı bir insanmış ki.
Bilmediğimiz bir şey mi var?
Ya hayır, şu an hiçbir şey konuşmayacağım ama. Yemin ederim çok yalancı.
Bence evet, niye konuşmuyorsun?
Hayır konuşmayacağım hiç.
Serap dışarıda telefonda mı konuştun? Söylesene.
Hayır şu an bir şey sormuyorum.
Sen niye- Ya sen niye hala koruyorsun?
Ya sana bir umut mu verdi sen?
Niye anlatmıyorsun ki? Anlat.
Üzülen kendin oluyorsun, farkında mısın?
Ya ağlıyorsun baksana ya.
Belki burada gelip de ben hiç kimseye gelmedim desen veya ben yeni bir damat adayı tanımak istiyorum desen belki
Yemin ederim. İşte ben çok salağım, anladın mı? İnsanlara güveniyorum, tamam mı?
Güvenilecek ne
Sen niye Adnan'ın koluna girip ağlıyorsun şimdi? Hayırdır yani?
Oha.
Kim ne yaptı sana ya?
Ben de her şey ölene kadar tamam.
Samimiyet ne?
O yüzden ne hali varsa görsün. Allah onu mutlu etmeyecek zaten bu kafayla giderse.
Demek ki farklı bir şey var abi şimdi ortaya.
Ne yapıyorsun ya?
Demek ki Dur Sen içeri buraya geleceğini söyledin.
Gitsene. Dur, dur, dur.
Oyunu sana
Ha ne samimiyetin var senin öyle omzuna yatıp ağlıyorsun.
Didem sakin git, git ama sakin git. Ağlıyor ya, tepki verirler sana.
Bir saniye.
Ağlamıyor.
Sen niye ağlıyorsun? Serap, ha? Kim sana ne yaptı?
Burada olanları izlemediniz mi siz?
Sen Adnan'ın omuz... Bir dakika şöyle gelir misin? Sen Adnan'ın omzuna yatıp ağlayacak samimiyeti nereden buluyorsun?
Didem saçmalama.
Canım burnumda buraya geldim.
Didem saçmalama.
Bak, Sen hiçbir şey burada paylaşmadın bu adamla.
Didem, saçmalama.
Bu adam benim hayatımdaki erkek. Tamam mı? Bak,
Didem bu benim enişte dediğim erkek.
Biliyor.
Bak saçmalama.
Abartma.
Omzuna yatıp ağla.
Didem abartma.
Sen hayatında hiçbir araya gelmedin.
Dışarıda görüştüğüm insansın.
Sen benim dostum falan değilsin.
Şu an beni çıldırtma.
Bak canım burnumda otur.
Bak yayın falan deme.
Otur.
Bak otur, deme bana yayın falan deme.
Otur ayakta konuşamam. Otur.
Gel Serap. Gel Serap.
Otur.
Ya
Didem.
Otur.
Sen var ya dışarıda görüştüğüm kim be?
Abartıyorsun.
Hafta sonu geçirdiğim kim? Kim benim kim?
Senin ne samimiyetin var?
Sen
Bağırma, çığlık atma.
Tamam.
Bu benim eniştem ya.
Didem bir şey yapmıyor adam ya.
Bak sinirlerim...
Bu benim eniştem. Sen var ya, sen nasıl bir
Didem abartma.
Şu an var ya tutuyorum kendimi.
insansın Didem? Şu an bunu yaptın.
Neyi tutuyorsun ya?
Bir şey söyleyeyim mi?
Abartma.
Şu an bunu yaptın.
Ya sen niye teselli ediyorsun? Teselli edecek kişi sen misin?
Bak bağırma milletin içinde.
Burada ne geçti biliyor musun sen? Burada ne oldu biliyor musun az önce sen?
Bilmiyorum kardeşim, ben gördüğümü biliyorum.
O zaman niye geliyorsun?
Sen benim hayatımdaki adamın yatamazsın.
Oradan görüp niye geliyorsun? Senin kocan olsa ne olur? Sen nasıl yapıyorsun?
Öyle mi?
Ya şu an var ya oynuyorsun. Oynamak için geldin. Adnan'ı çok kıskandın. Aa Adnan'ı var ya, Adnan var ya.
Oynamak için gelen sensin. Geldin Rabia ile kavga ettin. Bak beni ağzımı açtırtma. Ben senin gibileri tanıyorum.
Aç ağzını.
Bak Gamze ile bak Gamze ile kavga ettin.
Bak Didem doğru konuş benimle. Bak Didem başlarım.
Gamze'nin üstüne yürüdün.
Bak annenin hatırı var var ya şu an susuyorum.
Benle bilmem. Benim hiç kimsenin hatırı yok sende.
Annenin hatırı için susuyorum.
Çünkü senin neden burada olduğunu ben anladım.
Çünkü ben biliyorum ki burası bir yarışma. On ay sonra burada kimse olmayacak ama sen bu kalacaksın, anladın mı?
Ben senin neden burada olduğunu anladım. Evet, çünkü insanların yüzüne karşı söyleyebiliyorum ne olduklarını.
İyi keşke var ya. Ben de sana söylüyorum. Ben de sana söylüyorum.
Anladın mı?